Konumuz gibi. Şimdi bir video izleteceğim size önce. Şimdi Ankara'da uzun zamandır e, esasında kulislerde bu konuşuluyor. Kapı arkalarında falan konuşuluyor. Böyle e, işte siyasiler arasında ya da bu işi bilenler arasında konuşuluyordu falan ama dünden beri medyada da, yani sosyal medyada da konuşulmaya başladı. E, belki de biraz kamuoyunu alıştırmak için de olabilir. Yani bu ille işte bu olacak, birileri buna karşı çıkıyor falan, işte paylaşım ondan yapılıyor falan diye düşünmeyin. Çünkü tersten de kamuoyu alıştırılır. Yani bu ilk önce bu ifade dile getirilir, alıştırılır. Ee, sonra olduğunda da işte biraz gürültü kopar, olur biter, yani geçer gider. Şimdi ee, Meral Akşener, yani Ee, ilk partiyi kurduğunda ettiğinde işte böyle bir rüzgarla şeyle böyle yeni bir e, hareket falan derken biliyorsunuz işte altılı masada e, oturmalar kalkmalar, hatta e, Kılıçdaroğlu e, mahkemede e, yaptığı savunmada, yargılandığı davada mahkemede yaptığı savunmada bu isim vermeden o dönemde sırtımdan hançerlendim dedi. Yani biz de daha önce esasında demiştik, yani yoksa Meral Akşener e, AK Parti'nin Truva atı mıydı? Yani bu altılı masadaki tüm bu yaptıkları esasında planlı mıydı? E, diye de bir öyle bir şey söylüyor, yani iddia etmiştik ya da söylemiştik. Neden? Çünkü yaptıklarına bakınca öyle bir izlenim veriyordu. Sonra ne oldu? Sonra Meral Akşener e, yerel seçimde e, İYİ Parti ciddi derecede bir oy kaybı yaşayınca Başkan, Genel Başkanlıktan istifa etti. Bir sessizliğe büründü. Sonra bir anda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la külliyede görüştü. Ortalık bir alevlendi falan. Sonra gene sessizliğe büründü. Ama sonra bir adım daha attı. Erdoğan daha önce işte Meral Akşener'le o, o Meral Akşener'in sert tavırlarıyla ya da ona söyledikleri bir sürü dava vardı Meral Akşener hakkında Erdoğan'ın açtığı. Hepsinden vazgeçti. Hani o da bir dediler ki ya bu vazgeçişte de bir şey var ama ortada gene bir şey yoktu. Şimdi izleyelim videoyu, sonra yorumumuzu yapalım.
Öldürülsem de, tehdit edilsem de, tek kişi kalsam da, bu mücadeleden dönersem namussuzum, şerefsizim, namerdim. Bu da, bu da bir Türk kadınının, Müslüman Türk kadınının sözüdür, yeminidir. Allah'ım sana andolsun, şart olsun ki dönersem, dönersem namerdim. Hep birlikte göreceğiz. El mi yamanmış, bel mi yamanmış, bey mi yamanmış? Buyurun.
Evet. Bu Meral Akşener'in böyle ateşli konuşmalarından biriydi. Ya buna benzer bir sürü konuşma yaptı. Hatta işte iktidara bir sürü şey falan söyledi falan. Şimdi Meral Akşener'in ilk kabine değişikliğinde ya Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakan olacağı iddia ediliyor. Bunlar konuşuluyor. Bunlar aylardır konuşuluyor ama şimdi artık iyice böyle e, öyle diyelim fokurduyor, kaynıyor. Evet işte yani ben o sözü söylemek istemiyorum. Yani bu yoldan dönersem namerdim diyen birisinin bu yola girmesini artık siz takdir edin. Evet. Bir bakan bakan olmak için bu kadar e, dönmeye gerek yok. Evet yani bu kadar dönmeye gerek yok. Evet.